En önemli taktik joystick'tir arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman joystick ayarımız normalde böyle gelir arkadaşlar. Standart bir ayar şu gördüğünüz. Şimdi bu joystick'in arkadaşlar e, iki tane taktiği var. E, benim beğendiğim en güzel kullanıp da yani beğendiğim en güzel iki taktiği var. Hemen birincisini gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bu joystick'e bastığımız zaman şöyle büyütme işareti var bakın. Bu büyütme işaretini büyütüp küçültürken elimizi çekmiyoruz bak, baş parmağımızı çekmeden üstteki hızlı gite bastığımız zaman burada büyütüp küçültme şey geliyor ama elimizi çekmeden. Bunu küçültüyoruz arkadaşlar. En küçüğü alıyoruz. Ondan sonra joystick'imizi aşağı indiriyoruz. Bunu en yukarı alıyoruz. Joystick'imizi küçültüyoruz arkadaşlar. En küçüğü alıyoruz. Yine aşağı indiriyoruz. Tamam mı? Ondan sonra hızlı giti yukarı çekiyoruz. Joystick'i aşağı indiriyoruz. Hızlı giti yukarı çekiyoruz. Joystick'i aşağı indiriyoruz. Hızlı giti yukarı çekiyoruz. Joystick'i aşağı indiriyoruz. Ve joystick kaybolana kadar bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? E, joystick'in hızlı git tuşu uzun olduğu için elimize takılmıyor. Ve eğim kaymayı bir nebze önlüyor ve daha hızlı hareket ediyor arkadaşlar e, karakterimiz. Bu benim birinci sevdiğim joystick ayarı arkadaşlar. Şimdi diğer joystick'i göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Kaydetme. Bu birinci ayarımız. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi şu an yapacağım ayarı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine e, büyütüp küçültürken hızlı gite basıyoruz. Ve hızlı giti en büyüğü alıyor arkadaşlar. En büyüğü aldıktan sonra. Hatta en büyüğe gerek yok da. E, sonra bunu da biraz büyütüyoruz arkadaşlar. En yukarı alıyoruz bakın. En yukarı alıyoruz. Yine büyütüp küçültürken arkadaşlar hızlı gite geliyoruz. Bak hızlı git biraz aşağı indi. Hemen elimizi çekmeden, baş parmağımızı çekmeden joystick'i yukarı alıyoruz ve bırakıyoruz. Ondan sonra yine büyütüp küçültürken arkadaşlar hızlı gite geçmemiz lazım. Yine elimizi çekmeden geçiyoruz ve hızlı git yine biraz büyük şey oldu. Joystick'i tekrar yukarı ittiriyoruz arkadaşlar. İttiriyoruz ve arkadaşlar tekrar biraz küçültüp hızlı gite elimizi baş parmağımızı buton büyüklüğünü ayarlamadan çekmiyoruz arkadaşlar. Çekmeden yine hızlı gite geçtim. Hızlı giti biraz büyüttüm arkadaşlar. Yine joystick'e geçtim. Joystick'i biraz büyüttüm arkadaşlar. Tam ortada olması bizim için ideal arkadaşlar. Ama olmasa da hani olmaz diye bir şey yok yani, olabilir. Şimdi tekrar şeye geçeceğim. Hızlı gite. Hızlı gite geçtim. Biraz küçülttüm, küçülttüm arkadaşlar. Bunu büyüttüm. Ve şöyle bir şey yaptım arkadaşlar bakın. Şöyle bir ayar yaptım gördüğünüz üzere. Bu ayar arkadaşlar yani şu hızlı git tam ortada olması lazım. Yapamazsanız da sıkıntı yok. Böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu böyle ayarladığımız zaman arkadaşlar bakın ne olacak. Oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar siz isteseniz de joystick hızlı gite takılmayacağı için arkadaşlar bakın. Bakın takılmıyor arkadaşlar bak. Bak hızlı git çıkıyor ama bakın hızlı gitmez arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar yukarı çekin şeyi, joystick'i, hızlı gite takılmaz arkadaşlar. Takılmadığı için ne oluyor arkadaşlar? Biraz daha seri oynuyorsunuz. Joystick biraz daha serileşiyor arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyin. Benim sevdiğim iki joystick tipini de size gösterdim arkadaşlar. Şu anlık şimdilik bunu kullanacağım. Gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Bu joystick'in ikinci faydasına geçelim. Yani daha doğrusu üçüncü taktiğimize geçelim. Yeni bir eğilme tarzı geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok hızlı eğiliyor. Şimdi çok kötü de diye diyenler var. Çok iyi de diyenler var ama bir nebze yine de iyi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu joystickle beraber e, eğilmeye bastığımız zaman gerçekten de mermileriniz artık rakiplere böyle gördüğünüz gibi ip gibi gidiyor arkadaşlar.
Artık hani e, çok hızlı eğilmeyle bir alakası olmuyor. Bu joystick'i kullandığımız zaman artık eğilme tuşuna hızlı hızlı bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yine mermilerimiz istediğimiz yere gidebiliyor arkadaşlar. Şimdi geçelim hemen dördüncü taktiğe, sizleri hiç bekletmeden. Özel hassasiyet geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi özel hassasiyet bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? Bu kesinlikle özel hassasiyette bir şey var. Onu hemen göstereceğim sizlere. M yirmi dördü alalım. M yirmi dört aldık arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir tane altı x aldım. Şimdi M yirmi dört normalde altı x ayarımız bizim standart oluyordu. Değişmiyordu. Ama şimdi silahlara göre e, değiştiği için arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Şimdi bakın. Ben M dörtte e, sprey atacağım altı x arkadaşlar. Ayakta attım spreyi. Daha oturmadım arkadaşlar. Herhangi bir config falan yok. Benim şimdi hassasiyet, normal hassasiyetim kaçmış arkadaşlar? Jiroskopla sprey attım. Siz jiroskopla atabilirsiniz. Fark etmez. E, altı x'im iki yüz elliymiş bakın arkadaşlar. iki yüz elli çok yüksek bir rakam değil mi? Ama buradan hemen M yirmi dörde geçersem bakın M yirmi dördün ne kadar yavaş olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Çok yavaş gördüğünüz üzere bakın çok yavaş. Nasıl ayarladım ben bunu arkadaşlar? Hemen hassasiyet kısmına giriyoruz. Burada kişiselleştirilmiş kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan korumalı keskin nişancıları ekliyoruz arkadaşlar. Bakın ben hepsini ekledim burada. Kar doksan sekiz, M yirmi dört. Mesela Kar doksan sekiz hepsine ayar, ayar aynı bu arada. Mesela Kar doksan sekizin altı x ayarı kaçmış arkadaşlar? seksen. Bu hassasiyet jiroskop ateş etme gerçi ama seksenmiş. Yani bütün e, K N T cihazlarında hassasiyetlerinizi azaltın arkadaşlar. Jiroskopla oynuyorsanız, oyna-, oynamıyorsanız fark etmez. E, genel hassasiyetleri normal silahlara göre, buradaki kişisel hassasiyetleri de, e, K N T'lere göre ayarlarsanız daha da profesyonel oyuncu olursunuz arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki taktiğimize hiç bekletmeden. Beşinci taktiğimiz arkadaşlar tablet, e, görünümü arkadaşlar. Tablet görünümünü nasıl, e, diyeceksiniz? Şu tablet görünümü diye bir şey geldi bakın. Şimdi üçüncü şahıs, e, nişancı bakış açısı seksenmiş normalde. Biz bunu doksan yaptığımız zaman bakın bildiğiniz tablet oldu arkadaşlar. Şimdi bunun iyi yanları da var, kötü yanları da var arkadaşlar. Ee, ekranı genişlettiği için arkadaşlar rakipleri görmeniz çok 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 zorlaşıyor arkadaşlar. Eğer telefonda oynuyorsanız bunu kesinlikle ve kesinlikle doksan yapmaktan çekinin arkadaşlar. seksen ve seksen beş civarı iyidir. Ben seksen üçü beğendim arkadaşlar. Yani fazla abartmayın. Çünkü telefonda oynadığımız için yakındaki rakipleri göremiyoruz tablet görünümü aldığımız zaman. Daha da zor görmeye başlıyoruz. O yüzden benim size tavsiyem bunu seksen üçten yukarıya, hatta seksen beşten yukarıya çıkarmayın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.